Merhabalar, ben Ali Ersin Kelleci, on yıllık demiryolcuyum. Türkiye'nin en hızlı raylı sistem projelerinden biri olan Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrosunda trafik kontrolörü olarak çalışıyorum. Hattımızın ilk etabı olan otuz yedi kilometrelik Gayrettepe Kargo Terminali arası kesim İstanbul Havalimanı'nın da içinde barındırıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın himayesinde son teknolojiyle yeni nesil metro olarak inşa edilen hattımız sürücüsüz işletme yapılabilecek konsepte tasarlandı. Saatte yüz yirmi kilometreye ulaşan trenlerimiz sayesinde Avrupa'nın en stratejik ulaşım üssü olan İstanbul Havalimanı'na milyonları çok hızlı ve bir o kadar konforlu şekilde ulaştırıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak bu projede kumanda merkezimizde yirmi beş, yedi istasyonumuzda toplamda üç yüz elli personelimizle vatandaşa hizmet veriyoruz. Biz hasretleri dindirmeyi ve milyonları mutluluğa ulaştırmayı arzuluyoruz. İstanbul'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.